Hepinize merhaba. The Forest'ta kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Yeni patch geldi. Yeni patch geldiği için adettendir. Bir bölüm çekelim. Yeni patch geleli çok oldu. Ama çok umutlanmayın çünkü yeni hiçbir şey yok. Sadece yeni bir kadın modeli eklemişler. İşte birkaç yapay zekada değişiklikler yapmışlar. Artık bench'e oturabiliyoruz. Daha sonra o mutantlar var ya, büyük mutantlar. Altı bacaklı olan. Onları artık normal silahla öldürülebiliyormuş ve yeni hareketler eklemişler onlara ve kadınların memeleriyle alakalı bir değişiklik olmuş. Yeni patch'imiz bununla alakalı. O yüzden tabii ki benim bütün save'im gitti. Yeni patch'imiz bununla alakalı olduğu için tabii ki ben ne yapacağım bu sefer? Hazır bunlar kadın memelerinin üzerinde iyileştirmeye gitmişler. Ben de ne yapayım? Kadın memeleriyle ilgileneyim o zaman. Bakın bu bölümde ne kadar kadın memesi toplayabileceğiz. Ne kadar kadın memeleriyle iç içe olabileceğiz. Tanıştırayım oğlum. Oğlum neydi bunun adı? Timmy miydi? Adını bile unuttum. Benim için artık o derece yabancı bir çocuk. Ha, IMDb açık önümüzde. Necklace diye bir korku filmi. Uçağımız artık random düşüyor. Geçen açtım ben, bir yere düştü. Hareketlere bak, hareketlere bak. Ha. Geçen açtım, random bir yere düştü, çok alakasız. O yüzden bu sefer sahile kurmayacağım. Sahile kurunca çok kolay oluyor oyun. Sahile kurmak yerine niye kadın göndermedin? Ha? Madem o kadar memeli kadın yapmışsınız. Ha bak yine sahile düştük iyi mi? Hem de bayağı sahilin dibindeyiz. Ya da göle mi düştük? Nereye düştük? Çok üzgünüm ben. Ben bu oyuna çok umutluydum. Neden üzgünüm? Ya adamlar da haklı aslında. Çok kolay değil bunları yaptı. Aa bayağı çok güzel yere düştüm. Neyse hemen şuradan bir şeyler yiyeyim de. Alayım hemen komple şunları alayım. Al al al. Hiç bakmadan al. Al al al. Hepsini al. Pedometre de al. Al buradaki lambayı hala alama. Ye. İç. Bıraktık. Aha ayak. <laughs> Herhangi gıdı gıdı. Dur şunu close. Tüy yok mu tüy? Tüyüm yok mu? Tüyüm olsaydı gıdıklardım seni. Şey ilaç içmeden canımız doğmuyor. Gıdı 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 gıdı. Sen ne yapıyordun da orada acaba nasıl düştün sen oraya? He? Bir de tek ayağın var neden? Aha dondurma makinesi. Aha <laughs> çalışıyordur çalışıyordur. <laughs> Ne o zaman bas ona koy ağzı daya ağzı. Kadın kıyamam. Aa burada yemek unutmuşum. Aa bu kadına iç çamaşırı yapmışlar. Bak bak. Cennete düştüm. Eğil. Eğildim. Eğildim. Gel lizard gel lizard. Kafanı kaldırdım lizard ama sana karşı ben çok üzgünüm. Kuş. Benim bu devamlı kullandığım bir unofficial patch vardı biliyorsunuzdur onu. O da şey bug'lar dolayısıyla daha Konmamış. Onu da burnum kaşındı. Onu da daha şey yapamadım, yükleyemedim. Haberiniz olsun. Bu oyun ne yapacağız? Çıktık böyle bakalım, bilmiyorum neredeyim bilmiyorum. Ses kartlarımı almadım. Takla attırdım hayvana, ben yaşayayım. Şeyimiz artık bu peşte daha çok damage veriyor elimizdeki. Nereye düştü? Bak yine aynı yere düşmüşüm. Ben ne zaman çekime başlasam geliyorum burada şeye düşüyorum. O kadar da dedim şeye gitmeyeceğim diye. <laughs> Geldim yine buraya düştüm. İyi mi? Ne yapalım? Aslında burayı bilmiyorduk da. Ormanın içlerine mi gidelim? Çünkü ben burada yaşamaktan çok sıkıldım. Burası çok şey. Topluyoruz bakalım. Şu tavşileri bir... Annem kıyamam bak bu. Gel beni yemek yap dercesine yavaş yürüyor. Diğerleri hiç umurunda değil. Kaçıyorlar. Sen de kaç tane oldu? Ben bunları takayım da. Güç bende artık. Kan da bulaştı. Ben içlere doğru gidiyorum anam. Yani ben uğraşamam sizin şeyinizle. Ah, dakika bir. Dakika bir şey ölüsü bir. Sen bakayım memene. Var mı memen? Düzgün memen var mı? Aha bacak. Aha dizlerim. Bunları görebiliyor muyduk daha önce? Ne yapıyorsun şöyle bacak. Ne bacak kafa, bacak omuz. Şu an bacak omuzu ben şey olarak yaptım. Fiziksel olarak gerçekten yaptım yani şu an. Bacak omuz. Dişlere bak dişlere. Bak dişlerin de bazısı şey ya. Daha önce bu kadar yakından inceleme fırsatım olmamıştı deneyimizi. Birazcık daha gidiyorum. Bak bazıları sivri bazıları değil. Vertekslerinden tutup yanlış yapmışlar. Ben gidiyorum anam. İçlere doğru gidiyorum. Ben uğraşamam. Karnım aç değil. Enerjim de var. Ha, odun modun tamam. Yat burada mı? Yat burada değildi değil mi? Hemen gideyim şuradan. Aa, yat olsaydı şey yapardık. Müzik aletim olmadan çok mutsuzum. Yat yok. Tamam yat yoksa bana kıyı da yok. Ben gidiyorum. Ben kıyıya yerleşmeyeceğim. Sen nesin? Lizardmış. Ben daha farklı bir şeysin. Bunlar şeyle daha rahat yakalanıyor. Mızrakla. Öldün mü? Ölmeden kafanı taşın içine soktun. Tamam yeterince şey topladık. Orman derinliklerine doğru ilerleyelim. Değişik bir yer ya. Ben artık değişik bir yer istiyorum. Yeter. Sahil sahil. Bir daha tekrarlayayım mı? Değişik bir yer istedim. Bir daha tekrarlayayım mı? Anladım. Ah, böyle işte bak. Oh göl. Bu gölün burada şey de buluruz biz. Aa, burası cennet.
Aa, burası çok güzel. Bir dakika. Ben şuradan şey alayım. Spear alayım. Şurada bir spear. Burası yeni mi gelmiş? Ben ilk defa mı görüyorum burayı? Balık var mı? Aa, balık yok. Çok üzgünüm. Hı. Balık olsaydı buraya yerleşirdim çünkü burası çok acayip güzel bir yermiş. Şeyi alalım. Baltamızı tekrar elimize alalım. Ha, ne zamandır taş balta yapmıyoruz değil mi? Hatta ne zamandır oynamıyoruz. <laughs> Bakalım şu an geldik geleli. İp mi şu? İp. Değil. İpler şeyde. Orman içinde. Bir dakika, ben daha önce böyle bir yere geldim cidden hatırlamıyorum. Enerjim azalmaya başladı. Şeyi aldım mı ben? Giydim mi? Giymemişim. Snickers'ım yok. Snickers'ım olaydı. Snickers'ım olaydı. Açtım. Burada var mı balık? Burada balık yok. Burası zaten aman balıklık yer değil ki. Kampa geldik. Bu kampları ben merak ediyorum. Uçaktan düşenler mi kamp kurmuş buraya? Niye kayaların arasına koy? Ha, bunu kaya şeyler öldürmüş. Üstüne kaya devrilmiş. Sen? Dal. Hala ilerliyoruz bakalım. Nereye geldim ben? Ne taraftayım ben? Şimdi bunlar beni görünce saldıracaklar. Ben hiç ağaç kesmedim. Kestiysem de siz görmediniz. Sinek geldi yine. İlerliyoruz bakalım. Hala. Bir tane daha lizard bulursam ilk defa zırhımı şey yapacağım. Fullleyeceğim. Burası ne? Burası niye bitki örtüsü? Ay. Ağaç kabuğuymuş. Burası niye bitki örtüsü değişik böyle? Bu ormanı mı sıklaştırmış bunlar acaba? Hala yerli halkla. Deniz koş. Hala şeyle karşılaşamadık. Yerli halkla. Oh. Nerede benim yatım? Aa, burayı biliyorum ben. Burası Baklı'ya. Aha, ilk eficimizle şey yaptık. Karşılaştık. Az ileride şey var bunların. Ha, buldum. Kampı var bunların. Aha, aha, aha. Büyük fırsat. Elime büyük fırsat geçti. İkinci büyük fırsat geçti, kaçırdım. Yuvarlaklar çizerken. Burada hayvan bolluğu var. Tamam, ilk defa zırhımızı fullledik. Çok fullüm şu an.
Burada bir hayvan bakı. Aha, orada şeyler var. Tarlaları var. Tarla mı ekmiş bunlar? Bunlar yerleşik hayata geçmişler şeyde. Adada. Karşı dağlara gidemiyoruz mu? Aa, şuraya birazcık. Ne yaptın çiçek? Şurada bir şey var. Şu kayaymış. Aman yine seni. Nereye gitti acaba onlar? Patrola mı çıktılar? Bakalım. Kamp ateşi. Oo, kesme şeyleri. Şşş. Bir dakika bak. Yok yere. Yok yere şu an müziği. Oğlum. Aa, dibimde kertenkele çıktı. Kabile kertenkele. Ne var burada? Şey var. Flare. Vallahi flare buldum. Mükemmel. De bu müzik niye böyle şey oldu? Bir flare daha. Ne yapmışlar burada? Kuru kafa. Ya müziğin oyuna ne biçim etkisi var ha? Ben normalde korkmuyordum. Burada bir flare'imiz daha var. Ben normalde korkmuyordum. Beni burada. Şu an. Burada hayvan bug'ı var. Cidden burayı bulursanız burası kaynıyor. Hayvan kaynıyor. Baksanıza şuraya. Ya da burada şey popülasyon şey doğum kontrol şeyleri. Bir de bu ne? Dergi. Touch. Dokun bana diyor. Plus the top. The top 175 free games. Ama konsolum yok ki. Şey yapayım. Bir dakika, ben size asıl bunu gösterecektim. Bakın burada bacaklar, yanmış bacaklar. Ne yapmışlar? İnsanları yakmışlar. Lizard bana doğru geliyor sandım bir an. Burada yoklar. Ben buradan ilerliyorum. Burası da ben bu müzikte şey yapamam. O ne? Aa, bir an. Bak kesildi müzik. Ve yine bacak mı? Yo. Giriyorum buraya. Abi gergin müzik başlıyor. Tamam, çıkalım buradan. Gördünüz değil mi hayvanların ne biçim yoğun? Aa, yoksa şeye mi gitti onlar? Bu hayvanlar da zamanla mutantlaştı. Yorulmak yok. Bu hayvanlar da zamanla mutantlaştı ve insan eti yiyorlar. Bunlar da orada insan parçaladıkları için. O zaman demek ki bütün sorun şeyde. Adada. Ada insanları böyle yapıyor. Ye. Zehirli meyilli umurumda değil. Ya aman umurumda. Gitti lizard'ım gitti. Var mı? Kaldım başka derim var mı? Yok.
Ah, sen zehirlisin, seni istemiyorum. Az önceki müzik ne gergin değil mi? Aa, ben Eren Cesur Minareci hiç korkmadım. Sıfır. Yaprakmış. Ben onun zaten yaprak olduğunu biliyordum. Siz yine ben korktum sandınız fakat öyle bir şey yok. Tamam, zırhımı yine fullledim. Bir şeyler inşa etmeye başlamak istemiyorum çünkü güzel bir yer bulamadım kendime. Fakat karnım acıktı. Günden güne. Şurası nasıl? Orası da sahil. Ama değişik sahil. Ama orası şeylere çok uzak. Odunlara. Burada rüzgar bir değişik esiyor. Adanın bu tarafı bir değişik esiyor. Ben yine döndüm dolaştım. Acaba şeye mi geldim? <laughs> Sahilde... Ne yaptım ben? Ay, yanlış şeye basmışım. Bir de ada halkından kimseyle karşılaşmadık. Hala dikkatinizi çekerim. Bu bir problema. Neden? Çünkü şu an toplanıp askeri bir taktik oluşturup benim... Acaba yukarıdalar mı? Değil. Gafil avlayamadım şeyleri. Ada halkını. Bak o mağaranın oraya çıkarsak. Bak gittik şeye çıktık, iyi mi? Aman. Vallahi adanın etrafında bir tur atmışız. Şu şey. Buraya takmışlar eficiyi. Benim ağzını kapattığım mağara. Girsem mi mağaraya? Şeyi bulamadık. Yatla rastlaşamadık. Tamam, bu sefer değişik bir yer. Ama burası da odunlara çok uzak oluyor. Yok. Olmaz. Dur bakalım, yat belki sürüklene sürüklene o tarafa gelmiştir. Yemem. Zehirli. Ha bak vallahi uçağın oradayım. Ses kartlarını almadık ya gari. Şurada şey yüce ağacın oraya mı kurulsak? Ama yüce ağaçları karnımız da acıkmaya başladı. Ya ben yoksa gidip kaderimi bu benim. Ne yapıyorsun bavul? Kendi kendine çılgınlıklar, şakalar. Kaderim, benim kaderim acaba şey mi? Beni buraya çeken nokta bu mu? Ben devamlı buraya geliyorum. Balık. Kermit gibi ne oynak şey. Neydi onun adı? Yosun. Bir dakika şuradan balık tutalım. Balık da yok. Ha şuradalar. Mümkün mü böyle bir şey? Gerçekten benim kaderim mi? Buraya, bu tarafa gelmek? Balık yakalamak.
Balık yakalayıp balığın örgüsüyle dalga geçme. Ha bu balık buradayken <laughs> şey bu. Kıçık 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 kıçık. Şey yerlere saldırabiliyor mu acaba? Aman aldım elime balığı ya. Karnım acıktı karnım. Enerjim bitti. Hemen şuradan içki içeyim mi? Bir tane. Enerjim doldu. İçkili enerjim mi doldu? Seni yalancı. Bozuk paramı da aldım. Ha uçağın oradayım. Ben niye söyleniyorum ki bu kadar? Gideyim şey yapayım. Snickers var mı Snickers? Bak beyzbol topu çıktı çıka çıka. Çıktı mı Snickers? Çıkmadı Snickers. Ateş yakmaya çok üşeniyorum. Biz sanki birazcık şey olmuşuz değil mi? Böyle bir daha fazla yönümüz ortaya çıkmış. Aa hala Snickers yok. Korktum sandınız değil mi? Yok canım ya. Bilerek yaptım ben onu. Kuş görünce böyle bir yapasım gelir benim. Ne zaman? Tikim var benim. Bak hala yok Snickers. Buldum. At Snickers. Oo. Karnım doydu. Enerjim full. Biz buradan gittik dümdüz. Adanın arkasına. Bu yarıyı şey yapmadık, dolaşmadık. O zaman yat. İşte yat. Çıktı yat. Tamam yeni yerimiz belli. Buralarda bir yerde mağara var demişsiniz. Ben bakındım yok. Benim müzik çalarım var. Sen hemen CD'leri alabiliyor musun? Alamıyorum. Bacakları ne güzel şey. İstifli durdu. Aha ilaç. Bakalım yatın orada şeyler var mı acaba? Anam burası. Aa vallahi buradaymış ya. Şey. Gece oluyor. Ev yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Ne yaptım? Hiç. Aylaklık yaptım. Serseri gibi dolaştım. İşte tam burada bana göre şey. Ağustos böceğiyle karıncanın hikayesi. Karınca mıydı o? Sağa mı geldim ben? Sen ne güzel yere gelmişsin şey. Evet. Oy. Oy yarabbi oy. Ne aldım? Bu ne? Deniz topu mu? Neydi o? Şey kolluk mu yoksa simit mi?
Ne oldu? Şeyler delirdi. Neydi o benim top gibi aldığım şey? Hop şurada şeye kurban gitmeyelim de. Neredesin? Burada mısın? Şey. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Köpek balığı. Şşş. Deniz zoruna bak. Flare gun nerede? Ben mi göremiyorum? Öldü. Üşüştü ya açlar. Aman bunlar da mı aç? Bir de niye öldüm ben? Niye şeye düşmedim? Tabii köpek balığı beni alıp mağaraya mı götürecek? Belki anlaşmalı köpek balığı bunlar. Öldük ya. Aman bir gün. Şeyin, flare gun'ın şeyine. Neyse. Bugünlük burada keseyim ben bunu. Eğlendik mi bilmiyorum. Birazcık kısa olabilir. Çok istediğiniz diye çektim. Çok ısrar ettiniz bana Forest çek diye. Yalnız dediğim gibi peşte hiçbir şey gelmedi. İnanın oynamaya şeyim yok benim de böyle. Hevesim yok diyeyim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Benden bugün bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.